Merhaba arkadaşlar, ismim Erdem Gökoğlu. Bugün sizlere R F kumanda ile sesli ekran kontrolü yapacağız. E, kodumuza geçelim. E, burada girişlerimiz, çıkışlarımız e, hepsi yazıyor. R F alıcıya bağlanan pinlerimiz iki, üç, dört, beş, altı olarak ilerledik. E, ardından hmm, rölemiz vesaire her şeyimizi buraya yazdık. E, burada kumandamızın A butonuna bir, yani açıyoruz, kapatıyoruz ikide, B butonunu da kapatıyoruz. üçte tekrar açıyoruz, dörtte tekrar kapatıyoruz. birde bir kere ötüyor, ikide iki kere ötüyor, üçte üç kere ötüyor buzzer'ımız, dörtte dört kere ötüyor. Seri portta da e, bunun denemesini yapalım. Kumandamız A'ya basıyoruz, bir kere ötüyor. B'ye basıyoruz, buzzer'ımız iki kere ötüyor. C'ye basıyoruz, buzzer'ımız üç kere ötüyor. D'ye basıyoruz, buzzer'ımız dört kere ötüyor. Burada da e, L E D ekranımızda gösteriyor zaten. E, bu da rölemiz. İlk açtığımız zaman burada L E D olarak e, yandığını gösteriyor. Buzzer'ımız iki kere ötüyor ve kapanıyor. C'ye bastığımızda tekrar e, C fonksiyonunu devreye giriyor. D'ye bastığımızda da dört kere buzzer'ımız ötüyor. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.